Çok güzelmiş harbiden ha.
Doğayla birleşik bir hayatım var, arkamdan geliyor oğlum Taylan. Balık avı bir tutku bizim ailede, her boş vaktimiz geçer derede. Fatih Açar ile gezeriz gece gündüz, dağ bayır hiç fark etmez.
Duvarlar.
Hepinize rast gelsin bugün oltamda alabalık türleri mevcut kardeş. Çok uzun yollar kat ettim, amacım bildiğim şeyleri size öğretmek.
İndir hacı abi.
Gezi turları hakkında videoları mevcut kanalda, izleyeceğin türü sen seç, bu meslekte ben sensei. Derenin suyu bulanınca balık güzel olur aslında, bu bilgileri hafızana kaydet kaydet. Anadolu Seyhan Abant gökkuşağı alabalıklarıyla doldu bu dünyam. Zevk olarak bu işi yapan herkese rast gelsin, rast gelsin ya. Rast gelsin. Rast gelsin. Rast gelsin ya, rast gelsin. Hepinize rast gelsin.
Evet dostlar. Selamünaleyküm. Yine ilk girdiğimiz bir kanyon. Bayağı da zorluymuş değil mi Ahmet? Çoğu yerine inemedik.
Vallahi zorluymuş.
Aşırı şelale var. Ve hep böyle kayalıklı sarp yerler.
Ya. Şimdi burayı çıkacağız, bir tane daha açacağız, ondan sonra çıkacağız.
Aynen bayağı bir şey zorlu. Parkur zorlu. Ama o keyifli. Dere güzel balık veriyor. Küçük boy çok. Birkaç tane porsiyonluk ayarında balık alabildik. Diğerleri hep küçük balıklar. Bakalım yolun yarısındayız herhalde. Biraz daha aşağıya kadar yolumuz var. Yeni düştü ya.
<laughs> Aynen.
Bayağı var kardeş buraya. 50 metre vardır burası.
Rahat ol.
Evet. Ahmet taş attın, ne konuşacağımı unuttum ya.
Ciddi mi diyor?
Vallahi billahi. Ona bakacağım derken <laughs> söyleyeceğimi unuttum.
Kanyon güzeldi.
Kanyon süper ya. Neyse Allah'tan bu yolu geri dönmeyeceğiz. İleride bir tahmini bir çıkış noktamız var. Sami abi bizi oradan alacak. Bakalım.
Yarım saat, bir saate geliriz tamam abi.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım Ahmetciğim. Devam edelim.
Hadi gidelim.
Ha? Su fazla su. Hoppa aldım.
Köprünün içinde mi aldı?
Aynen. Kayanın oradan falan çıkmadım ya.
Kaç metre almak lazım?
Vurdu, alamadı. Şurada vurdu önümde.
He?
Şurada vurdu hemen. Aldım.
Doğru.
Hop hadi güle güle. <laughs> Aldım. Şeyden çıkıyor zaten. Şu kayanın altından çıkıyor. Vurdu, alamadı. İyi vurdu ama.
Vallahi.
Bir daha çıkmayabilir.
Bir tane mi kaldı? Oradan gelmez mi? Aldım.
Hela o gitti. Orada da varmışmış balık he.
Oradan tam bekleme yeri.
Aynen orası şey güzel. Aldım.
Ha.
Ufak ama.
Basıyor basıyor.
Şuna bak lan, ufacık balığın aksiyonuna bak ya.
Demek ki 2-3 tane var orada.
Var var.
Aldım.
Helal. Hoppa. Oo, rengi güzelmiş. Çok güzelmiş harbiden ha.
Aldım.
Ha, aldı. Evet. Ha.
Ama o balık değil herhalde bu ya. Oo, oo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Suda çok büyük gördüm Ahmet.
Evet.
Vallahi bak. Suda çok büyük gördüm. Dur.
Aynen böyle bir kiloluk kadar geliyor gibi.
Vallahi öyle gördüm. Vallahi tebrikler.
Eyvallah.
Günün en büyük balığı.
Evet.
Yani.
İnşallah daha büyükleri nasip olur.
Al. Bunu salmayalım artık ya.
Alalım değil mi?
Bunu yiyelim abi. Ahmet aldım.
<laughs> Ya ilk basıyorlar ya. Hani o bir ayna veriyor ya. Bunu da böyle büyük bir şey sandım. Mepps Aglia Fluo yine arkadaşlar. Bu benimkinin perde çıktı. He, bu kanadı bayağı. Senin ufaklığa bakalım. Gönder hacı abi gitsin.
Doğayla birleşik bir hayatım var, arkamdan geliyor oğlum Taylan. Balık avı bir tutku bizim ailede, her boş vaktimiz geçer derede. Fatih Açar ile gezeriz gece gündüz, dağ bayır hiç fark etmez. Hepinize rast gelsin bugün oltamda alabalık türleri mevcut kardeş. Çok uzun yollar kat ettim, amacım bildiğim şeyleri size öğretmek.
Aldı.
Gezi turları hakkında videoları mevcut kanalda izleyeceğin türü sen seç, bu meslekte ben sensei. Derenin suyu bulanınca balık güzel olur aslında, bu bilgileri hafızana kaydet kaydet. Anadolu Seyhan Ovan gökkuşağı alabalıklarıyla doldu bu dünyam. Zevk olarak bu işi yapan herkese rast gelsin, rast gelsin ya. Rast gelsin. Rast gelsin. Rast gelsin ya, rast gelsin. Hepinize rast gelsin.